Bugün sizlerle Minecraft Bedwars'tayız. Evet, Minecraft Bedwars oynuyoruz. Daha maç başlamadı. Başlayacak, çok az kaldı. 5, 4, 3, 2, 1 ve Bedwars başlıyor. Bakalım hangi renk olacağız. Evet. İlkten aşağı düşmeyelim abi. Yavaş. Yavaş, biraz yavaş. Yavaş olalım gençler. Bir önümüzden çekilir misiniz? Yavaş olalım gençler. Yavaş. Az bir şey yavaş. Lütfen. Lütfen. Arkamızdan atlılar gelmiyor sonuçta. Ama adamlar geliyor. Siz de haklısınız. Siz de haklısınız. Arkamızdan adamlar geliyor. Wow. Daha ya şurada bir şey birikmedi. Bed ben kapatacağım. Bed bende. Bed bende demeden bed ben yapmaya başladım. Bedi biz yapalım. Kendi yatağını yok etmek neden isteyiz? Niye yazıyor? Bilmiyorum. Bir dakika. Hey. Ya kendi yatağımı yok etmeyeceğim. Arkadaşım o bana kalaydı. Bak böyle de olmuyor. Allah'ım yarabbim neden? Ben kendi bedimi yok eder miyim hiç? Ben kendi bedimi hiç yok eder miyim? Benim bedimi yok edeni onu yok ederim ha, ona göre. Gelip benim bedimi yok etmeye çalışmayın. Tem sarı, peki ben niye turuncuyum? Ben niye turuncuyum arkadaş? Yani turuncu yapacaksanız ilk önce bir söyleyin. Şurada turuncu yazıyor. Turuncu yazsın ya. Sarı niye yazıyor? Halbuki bunlar sarı değil. Neden? Ya bu arada değişmiş. Aa, vallahi. Lan Allah cezanı vermesin. Hadi. Oo, bismillahirrahmanirrahim. Bu da benim olsun kardeş be. Benim hiç şeyim yok. Şimdi oluyor kardeş. Di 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 di. Di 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 di. Hadi hadi. Lıbıdı Paris, lıbıdı Paris. Şşş, yavaş. Yavrularım aşağı gittiler. Aha. Aha. 3, 2, çık, çık buraya gidelim. Çık, Çıtı çıtı çıtı. Çıtı çıtı. Çıktı çıktı. Evet arkadaşlar. Çıktı. Hadi hadi, buradan ölmeden geçer miyim? Hayır! Bilgisayar ayarlarını kaybettiğim için. Hop hop hop. Hile köre bak lan. Nasıl kapatmış? Vaa! Bunlar benim. Abicim bunlar benim olsun. Bedwars. Hadi Bedwars, hadi Bedwars. 7 olsun, 7 7 7. 7 7 yavrum, yavrum 7 7 7. 7 ver, 7. Kim burayı böyle camla kapatmış? Ah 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 ah. Ah ah. Vaa! Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar, biraz yavaş başladık ama olsun. Ya ne oluyor aga? Ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Tamam, bir tane kılıç aldık. Blok almamız lazım. Blok. 2.60 2 stack. 2 stack blok yaptık da ne işe yaradı yani? Tamam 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 tamam. Tamam abici. İnşallah aşağı düşmem. Hadi bir umutla geçiyoruz ama. Düşmedim, düşmedim, düşmedim. Normalde hep aşağı düşüyorum arkadaşlar. Bilgisayar ayarını kaybettiğim için. Bende bir ara bilgisayar ayarı vardı. Sonra kaybettim. Sonra bitik. 4. Dördünü de ben kaptım. Hadi güle güle. Bay bay, görüşürüz gençler. Hadi görüşürüz. Lan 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 lan. Aşağı in. Oh, lan nasıl? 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 Nasıl olabilir? Nasıl? Nasıl öldüm? Hiçbir şekilde olamaz abi ya. Kesin canımı götürdü. Ben de oradan atlamayacaktım. O da atladı o. Ben de atladım. Lan oğlum kır lan şuraları. Sanki tek sen kendini alacaksın. Lan kırarım bak. Ayağımın altına alırım abi. Ya çekil ya. Ya ben alayım. Ya çekil ya. Çekil, çekil, çekil ya çekil. Şöyle akıllı olun.
Bak akıllı olmuyorsunuz. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Ölmek. Yavrum bizi öldürmeyin. Ölmeyek ya. Ha, hadi hadi. Nasıl ya? Ya hadi ya. Ya hadi. Ya 2 saat uğraştık. Ya he. Hadi ya, hadi ya. Evet arkadaşlar, video <laughs> sabahtan beri ilerliyor. Vede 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 şede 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 şede. Ha, tamam, doldurmuşuz arkadaşlar. Söylesenize ya. Ya söylesenize ya. Ya bak gene öleceğim. Gene öleceğim, bu sefer kendimi öldürmeyeceğim. Hadi. Allah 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek geçebiliriz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim hiçbir işe yaramadı. Allah'a güvenerek geçtim. Allah'a güvenim sonsuz. Baba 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 baba, hilekar hilekar. Ya sen niye böylesin ya ya? Ya git ya. Benim demirlerim burada. Bir de arkadan biri geliyormuş. Tahmin ettiğim şey niye oluyor hep? Lan, lan oğlum sen nasıl bir erkeği vurursun? Lan ben seni yemedim mi? Yemedim mi ben seni he? Yemedim yemedim. Yedim ben seni. Yedim. Ha, hadi bay bay. Öldün. Uçabileceğini sandın ama uçamadın kardeşim. Ya. Hayatta bazen kuş olup uçma da yok. Lan oğlum çekil lan. Bir tane demir alıp kaçacağım. Tamam kaç. Kaç. <laughs> Demire çalıp kaçtım çocuktan. Çocuk bana demirlerini vermek istemedi ama ben bir tane aldım. Bir tane ya. Ölür müsün ya? Öldün mü ya? Ölme ya. Hadi hadi ver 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 ver. Amca. Amca bana çabuk ver. Amca bak. Amca öleceğiz. Yatağımızı kıracaklar. <coughs> Amca yatağımızı kıracaklar hadi. Tamam yatağımızı kıracaklar. Yavaş yavaş. Yavaş amcacığım yavaş. Hangi beyinsiz buraya bunu koydu? Ha? Hangi beyinsiz? Hadi. Geçtim. Geçtim. Çok zor olan bir şey yaptım. Aha adam geliyor. Geliyor. Ah tahta kılıç. Tahta kılıca demir kılıç. Allah Allah. Ben oradan şimdi geçemeyeceğim akıllı. Sen çok akıllısın ya. Sen bayağı bir akıllısın. Ben buraya nasıl geldim biliyor musun? Geldim.
Ho. Hobidik, hobidik. Niye olmuyor lan? Lan oğlum üstümde turuncu var. Gitti. Gittiğine göre. Lan oğlum. Yatağım yok edildi. Eğer ben de yok edilirsem gideceğim ona göre. Lan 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 abi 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 gözünü seveyim yapma. Lan oğlum sen nasıl yaptın? Hile misin? Ya hile mi ya? Lan oğlum ben sana vurdum vurdum niye olmadı? Bak bu hile kesin. Bu kesin hile. Aha. Adama bulaştırdı. Kaç kaç kaç. Bizden biri vardı. Geberip gideceği, geberip gidiyor. <laughs> Bizden biri. Bizden biri geberip gitme. Bu maçı biz kazanacağız. Ayakta dur. Lan oğlum bunu, bu çocuğa bir tane saldırdığınızı görürsem var ya. Sizi paramparça ederim oğlum. Yavrum evladım al şunları, onlarla uğraşma. Aha. Adam yaktı. Yaktı kaç lan. Lan oğlum. Olmadı. Olmadı. Evet arkadaşlar. Olmadığı için nasıl çıkıyoruz? Tamam 4 kişilik. Tekrar 4 kişilik seçtik arkadaşlar. Tekrar geldik. Oyuncular bekleniyor. Zaten 2 oyuncuyuz burada. Oyuncu ver bana. Oyuncu ver bize. Oyuncu ver. Aha oyuncu verdi. Aa! Öldüm. Öleceğim yani, ölmedim. Burada ölmüyoruz. Biraz böyle şey oldu ama. Olsun. Olsun arkadaşlar. Sıkıntı yok. Buralarda bazen düşebiliyorsunuz. Mesela böyle. Mesela arkada biri gelip diye şey yaparsa gittiniz. Gittiniz arkadaşlar. Allah rahmetinizi eylemiş demektir. Bu arada artık daha sık video çekeceğim. Evet, geberip gitmezsem video çekeceğim. Eğer geberip gidersem de çekmeyeyim. Çünkü bakın, bakın böyle aşağı düşüyorum. Böyle olmasa video çekeceğim. Eğer bir daha düşersem videoyu asla asla video çekmeyeceğim. Ve benim videolarıma da like atmayacaktınız diyecektim de. Gitti zaten, bitti. Boş verin, siz like atın.
Yani bu arada söylemeyi unuttum. Like atıp kanala abone olmayı hiç asla, bakın eksiltirseniz size çok kızarım, küserim sizinle. Aha, aha, aha. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Ne? Arkadaşlar 12 dakikalık bir video olsun. Görüşürüz. Bay bay. Bu videodan bu kadarlıktı. O yüzden burada bitireceğim videoyu. Görüşürüz. Bay bay. Başka Bedwars videoları istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.